Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, güzel, pratik bir tatlı yapacağım. Tül perde tatlısı. Önce şerbetini yapacağım. üç su bardağı şeker, üç su bardağı su, bir dilim limonla şerbeti önce kaynatacağım. Birinci bardağı ilave ettim. İkinci, üçüncü bardak şekerimiz burada. Bir dilim limon. Suyumuzu da ölçelim. Birinci bardak. Üçüncü bardak suyumuzu da ilave ettim. Kaynamaya başlayınca yedi sekiz dakikada yedi sekiz dakika kaynatacağım. Soğumaya alacağım. yetmiş beş gram kadar tereyağı ilave ettim. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Büyük boy borcamda yapıyorum. Baklavalık yufkamız burada. Bir paket. Yufkayı şöyle bir açıyorum. Kalan yufkamı şöyle üzerine havluyu serdim ki kurumasın. Burada biraz Hindistan cevizi var. Hindistan ceviziyle çok çok güzel oluyor. Tepsimizi, borcamı hiç yağlamıyorum. Çünkü yağlamaya gerek yok. Çok fazla yağ ilave etmiyorum. Biraz Hindistan cevizi ekliyorum. Hindistan cevizi çok yakışıyor. Aromasıyla da çok çok güzel oluyor. Büzüyorum. Hızlı bir şekilde yufkaları kurutmadan borcamıma yerleştiriyorum.
Yine Hindistan cevizini döküyorum. Üzerine serpiyorum. Bu şekilde alıp yerleştiriyorum. Devam ediyorum. Hindistan cevizini çok serpmiyorum. Ceviz, badem, fındık da ilave edebilirsiniz ama Hindistan ceviziyle daha hafif, daha kokulu, daha güzel oluyor. Ben böyle tercih ettim. Tabii ki herkesin kendi arzusuna göre yapabilir. Borcamı bu şekilde dolduruyorum. Tepsiyi hazırladım. Fırını yüz doksan dereceye açtım. Çok da güzel oldu. Şöyle hafif bir yağ gezdiriyorum üzerine. Çok değil. Daha güzel kızarsın istiyorum. yirmi beş dakika kadar altı üstü nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Fırına gönderiyorum. Altı üstü nar gibi kızarmış, çok güzel olmuş. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Şöyle bir tepsimizi bir çekelim. Burada iki adet yumurtayı kırdım. Bir su bardağı üç yüz mililitre süt ilave edeceğim. Önce yumurtayı şöyle bir karıştıralım. Süt ilave ediyorum.
Burada iki yemek kaşığı irmik var. İrmiği ilave ettim. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yine biraz karıştırıyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilave edeceğim. Limon kabuğu ekliyorum. Çok lezzet veriyor. Yumurtanın kokusunu alıyor. Güzel oluyor. Sosumuz tamam. Sosum tamam. Şu anda üzerine döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Harika bir tatlı oluyor. Yapımı da kolay. Ekonomik. Gerçekten güzel. Sosun tamamını hep karıştırarak, çünkü yirmi iki alta çökebilir. Sosumuz tam geldi. Şimdi tekrar fırına veriyorum. yirmi yirmi beş dakika tekrar pişireceğim. Tül perde tatlım pişti. Rengi de harika oldu. Şimdi ilk sıcağı çıksın diye bir on dakika bekleyeceğim. İlk sıcağı çıktı. Şimdi şerbetini döküyorum. Şerbetini ayrı bir kaseye aldım ki çabuk soğusun diye. Şerbet soğuk, tatlımız sıcak. Kaldıkça güzelleşen bir tatlı bu. İlk yaptığımız gün tüketmesek, ikinci günü tüketsek daha da çok güzel oluyor. Harika bir tatlı. Şerbetini verdikten sonra üç dört saat dinlendireceğim.
Şerbetin tamamını veriyorum. Tatlımı dinlenmeye alıyorum. Üzerini kapatmıyorum. Bu şekilde dinlendireceğim. Perde tatlım dinlendi. Çok da güzel oldu. Şimdi şöyle bir kesiyorum. Gerçekten dışı gevrek, içi yumuşacık bir tatlı olmuş. Nefis bir tatlı. Şöyle bir tabağıma alayım. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Harika bir tatlı.
Bir tane.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi içi yumuşacık, dolu dolu, dışı gevrek, harika bir tatlı. Tatlım harika oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.